Slap the Fly başlıyor.
Evet canlar, bugün minicik sinek olacağız ama insanlardan kaçarak evde gezeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum oyuna başlıyorum, tamam mı? Kaç kişi? 3 kişi olsun. Hızlı bir şekilde başlangıç yapalım. Öncelikle sineği seçeceğim. Daha sonra insan da olacağız canlar. Yavaş yavaş bölümleri geçeceğiz. Biz bunu daha önce Yağız'la oynamamıştık. Bak sinek. Bir dakika, sineği nasıl yönlendiriyordum? Nasıl yönlendirdiğimi hatırlamıyorum. Koş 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 koş. Anam koş koş. Sinekler uçar, bir dakika, biz niye uçamıyoruz ya?
Uçar anne, niye uçmuyorsun?
Uçabiliyormuşuz, pardon. Uçtum. İnsan var mı insan?
Var tabii, hem de bir sürü.
Aa, bir dakika. Sakin ol. Sakin ol. Babaanne merhaba dostum. Merhaba.
Hayır, aşağı in.
Kimse bize bir şey yapamaz. Aa, anam vurmayın.
Ya!
Vurmayın. Kaç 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 kaç. Aa, biri vurdu, şılap dedi.
Ay şılap.
Vurdu biri. Kim vurdu? Bana kim vurdu? Merhaba dostum.
Kim vurdu ya?
Sen televizyon mu izliyorsun? Şöyle biraz rahatsız edebilir miyim seni? Seni böyle şöyle biraz vız. Biraz yaz aylar.
Bak şimdi Hayır!
Ay!
Hayır!
Dostum kaç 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 kaç. Seni de biraz rahatsız edebilirim. Merhaba. Aa! Ay bir şılap daha yedik ya.
Aynen.
<laughs> Ay!
Şılap!
Eyvah, üçüncü şılapta finish.
Üçüncü şılapta gittik. Finish. İnsanlar kazandı. Şimdi farklı farklı şeyleri deneyeceğiz canlar. Bakalım. Önce hayvanları deneyelim Yaz. Şimdi bakalım insan da olacağız dostum. Ama öncelikle ne olacağız biliyor musun?
Ne alacağız?
Bak arı olacağım. Mırr, bız, bız.
Arı vız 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 sokarız sizi.
İğnem var mı iğnem? İğnem var mı?
Var tabii.
Ha var. Anam biri vurdu ya. İğnem. Kim vurdu?
Arkadan da bismillah demeden.
Bir dakika doğrudur. Anam!
Aa!
Ne oluyor? Sokarım. <laughs> Geliyorlar.
Ay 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 ay.
Bir dakika, sakin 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 sakin.
Şılap! Şılap yiyecek bak
Slap.
Al şılap, öldün.
şimdi.
Ama bir dakika, ben bunu anlamadım ya. Ben bunu tekrar oynayacağım canlar. Bu çok hızlı bitti.
Çık.
Şimdi canlar yine arı oldum ya. Bir dakika, ben arının tadını çıkaramadım dostum. Yine arı olacağım. Bir dakika, uçabiliyorum.
Ya sokacaktık birilerini.
Aynen. Merhaba dostum. Aa! Ne ara bu?
Hayır, yine aynı.
Kim vurdu bana? Biri bir şey fırlattı. Sen fırlattın. Babaanne.
Babaanne.
Aa, güzel, tamam. Güzel. Babaanneyi dondurduk orada. Merhaba.
Ya hayır, hayır.
Hayır, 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 hayır.
Onun kıyafetleri var.
Ya şılap yiyecek.
Tamam, onu da dondurduk orada. Babaanne merhaba. <laughs> Hayır. Masa falan atıyorlar.
Şılap.
Ne yapıyorsunuz siz dostum? Alt tarafı arayayım, evi karıştırmayın.
Hayır, hayır ya.
Şılap.
Ters döndük.
Canlar bu arı işini beceremedik.
<laughs>
Arı işi çok olmadı. Şimdi bakalım başka hangi hayvanlar varmış. Şimdi örümcek olabiliyormuşuz. Aa güzel, bunu uçamıyoruz değil mi ya? Kanatlarımız yok.
Hayır, kaçman lazım.
Kaç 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 kaç. Anam bunlar beni yakalar. Ay ıstırabiliyormuşum böyle.
Zıplaya zıplaya kaçıyorsun.
Anam!
Hayır, geldi, ısır onları.
Anam ıstırdım ıstırdım.
Hayır şılap.
Hayır hayır hayır, örümcek çok zor. Örümcek kaçmaz, çok zor örümcek.
Hayır şılap. Hayır şılap.
Aa atıyor. Ağ atıyorum sanırım. Bir dakika canlar, ağ atabiliyorum sanırım. Biz bu oyunu çok önce Yağız olmadan oynamıştık ama ağ atabiliyoruz sanırım.
Ama onda örümcek olmuş muyduk ya?
Hatırlamıyorum. Şimdi deneyeceğiz. Canlar şimdi tekrardan örümcek olduk ama bence ağ atabiliyoruz ya.
At yukarıya çık işte. At hani an. Şılap hani an.
Bir dakika ya, bir dakika. Ağ atıyor, ağ çekiyor tam. Ama Kaç kaç.
<gasps>
3 tane şılabı havada yedik. Bunlar ne dostum bu insanlar? Hiç gezmemize bile izin vermiyorlar. Ağ atma yeni öğrendik biz. Bir sakin olur musunuz?
Aynen, daha yeni öğrendik ya kaçmayı.
Şimdi tekrardan örümcek olduk canlar. Bakalım bu sefer yakalayabilecekler mi? Oyunu öğreniyoruz. Kaç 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 kaç. Anam geliyor.
Kaç.
Vallahi anam! Anam!
Hayır şılap.
Bu ne ya? Bu siz nesiniz dostum?
Aşağı gir, aşağı gir.
Siz nesiniz böyle? Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç, hayır.
Hayır! Hayır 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 hayır.
Son şılap.
Bir şey söyleyeceğim. Bu insanlar kendilerini çok açmışlar dostum. Babaanne babaanne gibi değil. Uçan Spiderman gibi herkes yakalıyor ya.
Uçan Spiderman zaten biziz.
Fare olduk canım, fare. Bak şimdi fareyiz. Kimse bizi yakalayamaz. Kimse bizi yakalayamaz. Kimse bizi yakalayamaz. Hayır! Şılap yedik. Bizim özel gücümüz yok mu? Özel gücümüz yok. Geliyordur. Bak kesin geliyordur.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Neredesiniz? Neredesiniz?
Kemirebiliyor muyuz?
Aa! Kaç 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 kaç. Geliyorum, gördüler mi? Aa! Babaanne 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 babaanne. Hayır, kaç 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 kaç. Merhaba. Çerez var mı çerez? Mısır var mı mısır? Filmimiz mi? Hangi film izliyoruz bu akşam? Hangi film izliyoruz?
Ay bacağından mı gireceksin, ne yapacaksın?
Hangi film izliyoruz? Ana, ana bak sıkıştırdılar.
Al şılap. Al al. Kaç.
Örümcek, Yağız örümcek olmayı tekrardan seçti ama örümcek çok zor ya. Kaçamıyoruz ki. Bak sinsi sinsi hareket edelim. Saklanalım. Bizi burada fark edemezler bak. Ana fark etti. Kaç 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 kaç.
Al ilk şılabını yedin, ikinciyi yedin, üçüncü.
İkinci şılap, üçüncü.
Bittin sen.
Bu insanlar çok güçlenmiş. Bu insanlar var ya, her gün ne yapıyorsunuz? Gece yatmadan önce örümcek öldürme çalışmaları mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bunlar çok güçlenmişler ya. İnsan olacağız. Şimdi bak sırayla olalım, tamam mı? Bu adam da olabilir. Gerçi bir dakika, bu gaz maskeli olsun ama ne var evin içinde bilmiyorum. Örümcek mi sinek mi? Çılap.
Ah.
Çılap. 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 Çılap.
Arı.
Çılap. Çılap. Bir çılap yaptım.
Bir şılap.
İki çılap. Bir üç çılap. Ha nerede?
Hadi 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 kaçtı.
Nerede? Nereye gitti?
Uzağa gitti. Üç şılabın boşa gitti ya. Şılap.
Aa. Onlar bizi nasıl tek seferde şılaplıyor da biz onlar şılaplayamıyoruz.
Hayır. Aynen ya. Hadi hadi hadi.
Anam ısıracak da az da güzel arıyı yakaladık. Bir sinek görmüştüm sanki. Aha ses.
Neredeydi o sinek?
<clears throat>
Gel buraya. Yakalayamadın, çık. Ha.
Dur, sinek ilacı. Nerede?
Sinek ilacı sık. Sık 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 sık.
Güzel, sıktım mı ona?
Hayır. Daha tam canıyla dolaşıyor ortada.
Nerede dostum, ben göremiyorum. Sen ne yapıyorsun orada?
Camda camda camda.
Güzel, sıktı mı? Aşağıdan aşağıdan.
Hayır, hiç de bir şey olmuyor.
Oraya takıldı ya. Onu nasıl çıkaracağım? Şılap yapsam ona.
Şılap da yapsam bir işe yaramaz.
Hayır, oraya takıldı dostum, şaka gibi.
Çıkmıyor. Zıpla.
Şılap, şılap, şılap.
Zıpla şılap.
Zıpla şılap.
Zıpla bir daha şılap.
Güzel.
Zıpla bir daha şılap.
Ya nanik, intikam alıyoruz şimdi.
Kimden intikam alıyoruz pardon? <laughs> Evet.
<laughs> Ah güzel. Tamam güzel. Şimdi farklı birini olalım canlar. Bakalım ne özellikleri var.
Ben seçeceğim.
Tamam hadi sen seç bakalım, kim olalım? Kim seçelim sence? Babaannem bu mu? Bu mu? Bu mu? Tamam, hızlı bir şekilde seçtik. Bir sonrakinde de babaanne olacağız zaten. Fare falan da var, inanamıyorum ya. Çantası var adam bak.
Çantayla da vurabilir.
Fareye çantayla vur. Getir. Al. Aç
ya. Bunu nasıl atıyoruz? Bir dakika, bunlardan fırlatmamız lazım sanırım.
Aa.
Ah bir dakika. Dur, nerede fare?
Oo, biz bulana kadar fare çoktan kaçtı.
Buralarda bir yerde olması lazım.
Cik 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 ses çıkartıyor fare. Aa, örümcek.
Dur, bir şeyler atabiliyormuşuz en azından. Nerede?
Gitti, kaçıyor ki.
O ne ya?
Örümcek.
Arı.
Şunları bir şılap şılap yapabilir miyim önce?
Aha,
soktu ya, bizi soktu bir de ya. Dur, çantam nerede?
Eyvah.
Çantam nerede? Gel buraya.
Ay vuramıyorsun.
Sen ne yapıyorsun dostum arkadan? Ana fare de geldi.
Oo, hepiniz buradasınız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Eyvah.
Fare beni ısırdı. Şaka mı yapıyorsun fare kardeş? Senin derdin neydi ki?
Ya sen hayvan kendi olmuyor, insan kendi olmuyor. Neden acaba?
Fare neredesin?
Aa işte burada.
Aynen, şılap yapılmıyor.
Niye şılap yapamıyoruz bunlara?
Bunlar var ya, gelip gidip benimle uğraşıyorlar ya.
Isırıyorlar.
Dur fare, şunu atmam lazım. Yakalayamıyorum, denk getiremiyorum dostum.
Vursan?
Çantayı da denk getiremiyorum. Nerede fare?
Oo, fare kaçtı. E biz bunlara hiç şılap da yapamıyoruz.
Yapamıyoruz değil, yapıyoruz aslında da bunlar var ya, bunlar profesyonel oynuyor ya.
Ne atsak acaba kafalarına?
Atmadı, baksana nasıl kaç, ben böyle hayatımda sinek görmedim. Sen sinek olduğuna emin misin dostum? Hiç şılap milap da yapamadık.
Artık.
Sen sinek misin? Sen sinek olduğuna emin olabilir misin?
Bir de 3 canı var. Hayır,
yine fare ısırdı ya. Ah, şılap yaptım, güzel. Güzel. Fare bir rahat bırak dostum. Fare bir rahat bırak.
Ya bizim...
Aha, buna da şılap yaptım, tamam. Bir dakika. Sakin, çözeceğiz bu işi.
Bizim ne kadar canımız kaldı?
Güzel, biri gitti. Fare, fareyi gördüm.
Ya fare bence şılap yapılmıyor fareye.
Çantayla vursam sıkıştırdım.
İşte çantayla vurman lazım bence.
Aha, fareyi sıkıştırdım buraya. Güzel.
Heh.
Ne oldu nanik? Ya nanik. Hadi bakalım, fare de gitti. Güzel. Arı nerede? Son düşmanım arı sensin.
Evet.
Ne oldu?
Onları alabilirsin diyordu dostum.
Gel buraya. Arı vız vız vız.
Arı vız vız vız. Arı vız vız Yakaladım seni.
vız vız. Gel buraya.
Şu an arı nerede? Arıyı da bulamadık canlar. Bir anda bitti yani, anlamadık şu an. Son kez bir kere daha sinek olup kaçacağım ya. Ben içimde kaldı. Sinek olamadım doğru düzgün. Canlar sinek olup kaçacağım. 3 kişi birden olacak evin içinde aynı zamanda. Şu an sinek olduk. Bakalım 3 dakika dayanabileceğiz mi?
Kaç!
Bakalım sakin.
Ama sen gidiyorsun, onların yanına gidiyorsun.
Kimse beni görmedi değil mi?
Hayır.
Merhaba dostum. Ne izliyorsun bu akşam?
Geliyor.
Görmüşler. Kaç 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 kaç. Allah'tan uçabiliyorum ya. Uçamasaydık çok sıkıntıydı. Babaanne!
Babaanne orada ne geziyorsun babaanne? Kapıda pusmuşsun. Nanik merhaba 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 merhaba.
Şey yiyecek.
Bir ekmek yiyecek.
Beni yakalayamazsın, beni yakalayamazsın, beni yakalayamazsın.
İki ekmek Çekme.
Ev karıştı ama siz beni yakalayamıyorsunuz değil mi Şılap? Artık öğrendim oyunu Şılap. Anam sıkıştırdılar.
Hayır, sıkıştım.
Köşeye sıkıştırdılar, çıkamıyorum. Bir dakika, köşeye sıkıştım. Hayır, hayır bir dakika.
Hayır, alttan geç.
Nani?
Alttan geç.
Hayır, hayır, son şılapı yemeyeceğim. Son şılap.
Alttan geç.
Canlar bence efsane bir oyundu. Biz bayağı beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.